Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'dan ben Burak. Bugün şansımı Splash'tan yana kullanmak istiyorum. Küçük mütevazi minik bir kasayla geldik. Karşınızdayım dostlar. Gözünüz oyunda, kulağınız bende olsun. Burada girer miyiz? Bir şansımız daha olacak. Girer miyiz oğlum? Girmedik. Devam. Beti yükselterek devam edeceğim. Bu videoda şansımı denediğim yeri yorumlar kısmının en tepesindeki linkte sabit bir şekilde bırakıyorum. Kazan 100 yazdığınızda 100 free spin Sweet'te, Sweet Bonanza'da ücretsiz bir şekilde kazanmış oluyorsunuz. Yorumlara göz atarak ulaşabilirsiniz. 12.5'luk betten de oyuna girdik. Diğer kanalım olan Jotunheim'a hepinizi bekliyorum. Takibiniz, desteğiniz, videoya attığınız like benim için çok önemli. 12.5'tan oyundayız. Hadi bakalım gönder gelsin diyorum aslanım. Videonun sonuna da diğer kanalımın linkini kartlara koymuş olurum. Oraya da göz atmanızda yarar var. İlk hasanımızı yakaladık. Hadi bakalım oğlum. Kendimize hızlı bir şekilde 5000-6000'in üstüne atarsak rahat rahat takılırız burada. 200-200 ya bete göre bence güzel. Güzel de balık kaçtı. Çarpı 2 oturabiliriz. 3 spin var oğlum daha. Yaparsın. Güzel. 2 tane aynı anda. 2 tane aynı anda. Çarpı 2'deyiz oğlum. Çok güzelsin. 550'lik kasaya ulaştı. Daha bir spin var. Balıklar efsanesin oğlum. Bete göre şu balıklar harikulade. 625'lik balık, hayvan gibi bir balık. Yakalayamadık ama olsun, çarpı 2'deyiz. Önemli olan çarpı 2'de. Güzel balık yakalamak. Hadi bakayım. Of, 500, 550, 1100. Devam, 7 spin var. Ama Hasan atmadan bitmesin. Hasan atmadan bitmesin oğlum, bitmesin. Gönder gelsin buraya. Düş oğlum. Düş aslanım. 5 spin var. Son 4. Atmadan tekrardan farma döneceğiz herhalde. Atacak gibi durmuyor zaten. Bir müdahaleyle bir tane resim yakaladık. Yeterli mi? Yetmez. Aldığımız ödeme kafi.
Tekrardan farma dönüyoruz. Kasayı attık 2000'e. Çarpı 2 yakaladık mı şimdiden? 2 katına çıktı mı kasa? Hemen beti ne yapıyoruz? Arttırıyoruz. 12.5'a 12.5'tan yanlışlıkla tekrardan oyundayız. Arttırmak isterken başaramadık abi. Şanslıyız diyelim, 12.5'tan yardır aslanım. Hadi bakayım. Yoksa keramet 12.5'ta mı? Açık bet 12.5 mu? İzleyip görelim. Dolu dolu ekran. Asansız bir ekran. Hadi aslanım be, yakala şu tempoyu, arda arda gelsin şu aslanlar. Üzme bizi be. Balıklar çok güzelsin ama aslanımız yok. Aslanımız eksik. Oyuna girmekte hiç problem yok ama resimde büyük problem var. Burada bir seriye bağlı oğlum. Her spin, her tur bir tane aslan düşmesi lazım. Aynen bu şekil. Aynen bu şekil. Çok güzelsin. 2'de 2 yapmamız lazım. Yapmadık, olsun. Olsun. Verdiği ödemeye sayıyorum, olsun. Güzel. 2600, 2500'ün üstüne attık kendimizi. 1000'e gelmiştik buraya. Şimdi burada artık arttırıyorum. 15'e çektik. 15'ten yardırıyoruz. Ani bir şekilde, hızlı bir şekilde girer miyiz acaba? Girersek tadından yenmez. Girmezsek tekrardan devam. Çok fazla arttırmak istemiyorum beti. Hızlı bir şekilde erimesini istemiyorum 15'ten. 15'ten tekrardan içerideyiz. 3 oldu. 3 tur oyundayız. Çok da bir zaman geçirmedik. Hızlı bir şekilde bizi oyuna alıyor. Splash küçük kasanın dostu. Küçük kasanın canı. Yani küçük kasa dendiğinde aklınıza ilk gelen oyun Splash olsun. Hadi bakayım. Daha fazla balıkla bir tane jokerle oyundayız. Pek fazla joker atmıyor ama oyuna giriyor. Önemli olan zaten oyuna girmesi. Şu ekran harika bir ekran. Asansız bir ekran ama boş bir ekran. Olsun. Balık düşük, Hasan önemli. Son 4. Burada seriye bağlarsan arda arda hızlı bir şekilde çarpı 2 ulaşırız. Rahat ederiz. Son 3. Bırakma aslanım. Atman lazım buraya işte be. 400-400 küsürlük. Hadi oğlum. Yapmadın olsun.
Yapmadın ama olsun. 2000'in üstündeyiz. Hızlı bir şekilde tekrar girer miyiz? Olmadı. 18'e yeni çektik. Biraz da 18'de takılalım. 18'den şansımızı zorlayalım. Girersek güzel olur. 2000'in altına yeni düşüyoruz derken daha düşmedik. Hadi bir şansımız daha. Olsun, devam. 21. Gelsin oğlum be. 24. Agresif bir şekilde arttırıyoruz bete. Umarım burada bir yerde bizi oyuna alırsın. Alman da lazım. Hadi buraya girmemiz lazım. Burada girmemiz lazım. Çok güzelsin oğlum. Tam yerine attın aslanım. Hadi biraz da Joker yakala bize. Kanca. Geç bu kancayı. Geç aslanım. Balık güzel. Balık severiz. At şuraya seviye 2. At oğlum lan. Of, artı 2 geldi. Boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitti. 3 tane jokerli oyundayız. Hadi bakayım. Artı 2'miz var. Uzatmalar da artı 2. Bunu düzgün iyi kullanmamız lazım. Hızlı bir şekilde çarpı 2'ye ulaşmamız lazım. Çarpı 3'e ulaşabiliriz. Artı 2 sayesinde balığa bak, balığa. Balığa bak. Dinamit geldi. Güzel açtın oğlum. Güzel. Fena değil, güzel. Sadece çarpı 2'ye ulaştırmanı istiyorum. Boş yere aslan atsan da kafi. Of. 2, 4, 6, 8 1000 lira var orada. Wow, çok güzel balıklar var burada. Bir tane Hasan at, gözünü seveyim lan. Hadi son bir. Geliyor. Son bir. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çarpı 2'deyiz. Burası bizim için of. Artı bir tane fazladan Hasan aldık, kaptık, güzel. Burası bizim için önemli. Kasa 1500'lerde. Burada aldığımız ödemeyle rahat edebiliriz. Kasayı 5-6 bin üstüne burada zıplatabiliriz. Çok güzel. Çarpı 3 istiyorum ya senden. Yaparsın. 2 tane Hasan lazım. 9 spin var. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bazuka geldi.
Oy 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 oy. Ne geldi lan? Çarptın 2 ile. Oy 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 oy. Çok güzel. Adamsın. 7 spinde eğer bir tane Hasan düşmeyecekse diyecek başka bir şey yok zaten. Son 5. Neredesin güzelim be? Çok güzel geldin. Vurdun 2'ye. 800. Tertemiz ya, tertemiz. 4.5 5 6000. Oy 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 oy. 24'lük ve cayır cayır. Ay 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 ay. Adamsın lan, adamsın lan. Adamsın oğlum lan. Vurdun 2'ye. Adamsın lan. 6.5 7 8 bine dayandık. Daha çarpı 3'ümüz var. Adamsın oğlum. Son spin. Çarpı 3'teyiz. Çok güzel. Çarpı 10 gelmez mi be? Fazla şımardık ama çarpı 10 da gelmez mi be? 3 tane Hasan atacaksın. 10 tane spin var. Yutkunamadım senin yüzünden. At şuraya 3 tane Hasan. Çarpı 10'a gidelim be. Şu ekranın güzelliğine bakar mısın? Çarpı 3'ümüz var bir de. Düşen balıkları 3 ile çarpıyoruz. Düş şuraya be. Of. Attığın yere bak, lanet olsun. 2 tane Hasan lazım. 4 spin var. Hadi 4'te 2. Hadi. Hadi oğlum. Çok güzel. Şimdi o bir tane atmayacaksın değil mi? O son bir tane gelmeyecek değil mi? O son bir tane düşmeyecek. Atmayacaksın değil mi? Sonda da atmayacaksın. Yok abi. Çarpı 10'a kadar gel. Son bir tane Hasan kalsın. Orada atma. 1000'le geldik. Kasayı 10.000'e çektik. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Küsuratı da burada harcadım. 15'te. Dümdüz 1'e 10. 10 katı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.